Merhaba arkadaşlar, ben Atu. Bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız. Bir maçta bir videoyu kaydedeceğim. Lütfen rica ederim abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. 1941 gücü benim kadrom da şöyle. Eklemek isteyen adım yazacağım. Oradan ekleyebilirsiniz. PUBG videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Şimdi başlıyor maçımız. <coughs> Messi başlattı. Hakan Çalhanoğlu, Matius, Hakan. Hakan ilerledi. Hakan çok güzel vurdu. Ama olamadı. Eğer videoda bir ses falan çıkarsa benim sesimden başka, özür dilerim o konu için. Evet. Nesta o topu indirdi. Jordi Alba'ya muhteşem pas. Neymar. Messi'den güzel bir şut. Köşe vuruş. Kim Min-jae, Bernardo'ya, ben Hakan'a, Hakan'a Hakan bir şey yok dedi. Hakan çalımı atamadı. Ben Jordi Alba alamadım. Ve Fual. Fualingen. Matius. Hop. Hop. Hakan yerde. Hakan birinci çalımı attı. Hakan Çalhan. Hakan! Öyle bir şut çekti ki direkten. Hakan Çalhanoğlu. Direkt yaptı. Bernardo yerde. Kardeşim ses çıkartıyor. Özür dilerim. Videoyu burada bitiriyoruz. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.